Evet, herkese merhaba. Ee, ayın yirmi birinde bir balık dolunayı yaşayacağız. Ee, öncelikle her zaman yaptığım gibi onunla ilgili bir açıklama yaptıktan sonra açılım yapacağım. Ee, ancak e, bazen şey genel bütün burçları birleştirerek çekiyorum. Ya da e, astrolojik açıklamayı bir şeyde videoda çekeyim, e, burçları ayrı ayrı çekeyim. Çok e, hepsinde şey süre uzamasın istiyorum ama baktım videolar bu şekilde çok izlenmiyor. Herkes kendi burcunu izliyor. Bu nedenle çok fazla çeşitli videolar çekemiyorum. Özellikle ruhsal boyutta videolar çekmek istiyorum. Ruhsal açılımlar yapmak istiyorum. Belki bildirim tuşuna basmamış olabilirsiniz. Şimdiye kadar abone olanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Ama gelen videoları da almak istiyorsanız ve değişik videolar da istiyorsanız bildirim tuşuna basarsanız veya <laughs> istediğiniz türdeki açılımları dile getirirseniz sevinirim. <coughs> Evet, şimdi gelelim Balık burcundaki dolunaya. Genel etkilerinden bahsedecek olursak ana tema ya da mesaj şöyle söyleyeyim. Gelecekteki farklılaşma sürecinin kaçınılmazlığına dair. Bu dolunay özellikle yurt dışı bağlantılarımız, yabancılarla olan ilişkilerimiz, inançlarımız, hayata bakış açımız, işte varsa mahkeme durumlarımız, adli konularımız, bunlarla ilgili bir takım gelişmeleri ve yüksek eğitimle ilgili konularda bir takım değişimleri getirecek. Bu dolunay geleceğe dair plan ve projelerinizi, özellikle kariyerinizden elde edeceğiniz gelire yönelik anlaşma, sözleşme, ortaklıkları gerçekleştirmekle ilgili rahat bir akış veriyor. Çünkü büyük bir üçgen açı var. Sosyal statünüzde de son noktaya gelmiş kariyerinizi, medeni durumunuzu, toplum önündeki duruşunuzu değiştirmek isteyebilirsiniz. Bununla birlikte bu haritada büyük bir de kare açı var. Bu da tabii ki bizi zorluyor. Aileniz, kariyeriniz, işte ilişkiniz arasında böyle bir gerilme söz konusu olabilir. Ya da işte çok derinden arzu ettiğiniz şeyle e, maddi özgürlüğünüzü elde etmek arasında böyle git gel yaşıyor e, ya da ilişki sorumluluklarınız arasında, ortaklığın getirdiği kısıtlayıcı enerjiler arasında böyle dört dönüyor, sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. İlişkideki sorunları bu dönemde özellikle adil davranarak, konuşarak dengelemeye çalışmak, ilişkinize dair inancınızı gözden geçirmek, geçmişi göz önünde bulundurarak ilişkinize şans vermek söz konusu olabilir. Bazıları da e, geçmişte bir takım ilişki fırsatlarını değerlendirmemiş, bazı şansları kullanmamış olabilir. Buna dair bu şansların kullanılması, iletişimin kurulması da mümkün. Dolunay Balık burcunda gerçekleştiği için tabii ki ruhsal boyutta arınmaya niyet etmemiz lazım. Kırgın olduklarınızı affetmeye, kendinizden ve başkalarından özür dilemeye, e, aynı zamanda geçmişi şifalandırmaya ve Evet, niyet edin. Geçmişi şifalandırmaya ve sevgiyle bırakmaya niyet edin. Bu balık dolunayı çünkü. Balık da e, sınırsız sevgi demektir, merhamet demektir. Böyle bir enerji çalışacak. E, şimdi gelelim boğa burçları için e, nasıl bir etkisi olacak bu dolunayın? Boğa burçlarını nasıl etkileyecek? Yine Osho'dan, <clears throat> Rumi'den daha ruhsal boyutta bize tavsiye niteliğinde mesajları alalım. İşaret kartlarından yine keza bakalım. Evet. Şimdi burada her ne kadar e, parasal konular da söz konusu olabilir, duygusal meseleler de söz konusu olabilir e, boğa burçları için. Çok güzel. Evet ya, evet. Şimdi e, maddi konularda da belki sıkıntılarınız olabilir. Yani işsizlik ya da işte çalışıyorsanız paranın yine de yetmemesi, varsa borçların ödenmesiyle ilgili sorunlar, sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Belki sağlık sorunları yaş- yaşayacak olabilir ya da yaşıyor olabilir e, keza şu dönemde e, içinde bulunduğumuz durumdan dolayı, e, Covid'den dolayı ya da başka hastalıklar da olabilir. E, sağlık problemi, işte sağlığın yokluğu, işte parasal bir takım şeylerin yokluğu da olabilir. Duygusal manada da bir süredir belki e, bir yokluk içerisinde olabilirsiniz. Yani sevgi eksikliği, işte ilişkinizde belki beklediğiniz değeri bulamamak, bir istediğiniz sevgiyi, ilgiyi alamamak gibi. Bununla ilgili bunun sizi çok fazla ne diyeyim meşgul ettiği, bu konulara odaklandığınız, işte sağlık probleminiz varsa belki işte iyileşecek miyim konusuna odaklanmanız ya da parasal sıkıntılar içerisindeyseniz parayı denkleştirmek, hayatınızı idame ettirmekle ilgili böyle bir yoğun bir şekilde bu maddi konulara odaklanmış olmak ya da duygusal hayatınızdaki işte o eksiklikler, alamadığınız değerler, sevgiye dair, ilgiye dair buna yoğunlaşmak gibi bir durumunuz olabilir. Ama çok güzel başlangıçların olacağı, İster iş hayatı olsun, ister duygusal meselelerde olsun ya da sağlık konuları olsun. Burada sizi tatmin edecek, sizi mutlu edecek gelişmelerin olacağına dair bu dolunayla beraber İşte sevginin, aşkın, ilişkinizdeki belki bazı e, elde edemediğiniz şimdiye kadar konuların e, gündeme gelmesi ve dediğim gibi e, aşkın, sevginin canlanması olabilir. E, parasal konularda işte işsizseniz belki seveceğiniz bir, severek yapacağınız bir işe adım atmak, başlamak gibi bir fırsatınız olabilir. E, sağlıkla ilgili konularda da yine e, sizi sevindirecek haberleri almak, e, belki sağlığınıza, şifanıza kavuşmak, e, iyileşmek yönünde bazı gelişmelerin olacağını söylüyor. Balık dolunayındayız. Bakın balık e, ilahiyle olan iletişimin en yüksek olduğu burçtur. E, dua edin diyor. Yani her ne istiyorsanız buradaki sıkışıklık, özellikle söylediğim konulardaki yokluk hissi, yani para, sağlık, işte sevgi e, ya da işte neyin yoksunluğunu çekiyorsanız, e, bu manevi yoksun, yani özellikle bu yoksunluklar, dünyevi yoksunluklar şunun için verilir. Manevi boyuttaki e, gelişiminiz için, yani maneviyata yönelmeniz içindir. Burada da zaten hemen altında dua kartı çıktı. Çok anlamlı oldu. E, Boğa burçları bu süreçte e, Yaradan'la olan bağlantınızı artırın. E, içinize dönün, dua edin, isteklerinizi, dileklerinizi dile getirin. Bakın güneş doğacak. Ruhun güneşi sonsuzdur, dün yoktur diye. Bu her anlamda, yani güneş demek, sağlık demek, e, mutluluk demek, e, işinizde, ilişkinizde, e, eğitiminizde, her neyse dünyevi her şeyde, her şeyin aydınlanacağına, güzel olacağına dair. Ama burada size maneviyata yönelmenizle ilgili bir mesaj geldi. İlahi adalet kartı da bakın. Yani e, hayatta sizi işte belki ilişkide sevgiyi alamadınız, ilgiyi alamadınız, işte çalışıyorsunuz, e, yeterli parayı vermiyor belki çalıştığınız yer. Ya da hayatta bir takım haksızlıklara uğradığınızı düşünüyorsunuz. Her neyse, ne diyor size? Haksızlığa uğradığınız konularda merak etmeyin, ilahi adalet yerini bulacak. Ama siz de herkese, her şeye karşı adaletli olun, adil olun. Bu hayvan olur, insan olur, bitki olur, her ne, bütün canlılara, bütün dünyadaki varlığa dair adaletli olun. Bununla ilgili de bir mesaj geldi. Evet, çok güzeldi bence. E, boğa burçları her şeyin yolunda e, gideceğine dair, güzel olacağına dair size e, mesajlar verdi kartlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.